Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda sizlerle birlikte yeni iPhone on iki modellerinin kutu açılışını ve ön incelemesini gerçekleştireceğim. iPhone on iki ve iPhone on iki Pro şu anda elimde. İkisi de uzun zamandır heyecanla beklediğim cihazlar ve bu videoda tasarımına, kamerasına ve diğer özelliklerine yakından bakacağız. Sonrasında zaten iki model için de çok daha detaylı inceleme videoları gelecek. Öncelikle iPhone on iki, e, şu anda elimde mavi rengini görüyorsunuz. Bu mavi rengi ilk kez bu modelle birlikte gördük ve gerçekten çok şık bir renk. Diğer cihazımız ise iPhone on iki Pro. Bu da grafit renginde. İki cihazı da gerçekten çok fazla merak ediyorum. Ee, şimdi artık lafı daha fazla uzatmadan masamızın başına geçelim ve cihazlara biraz daha yakından bakalım. Evet, şimdi masamızın başına geçtik ve elimde ülkemize satışa sunulacak olan iPhone on iki ve iPhone on iki Pro'nun kutularını görüyorsunuz. Öncelikle iPhone on iki modelinden başlamak istiyorum. Sırayla ikisinin de kutusunu açacağız ve cihazlara yakından bakacağız. Ama ilk olarak iPhone on iki ile başlayacağım. Şu anda bendeki model iPhone on iki mavi renkte, iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanı bulunuyor. Ama ülkemizdeki fiyatından bahsedecek olursam altmış dört gigabayt, yani baz model on bir bin liralık bir başlangıç fiyatıyla satışa sunulacak. Önümüzdeki hafta dört Aralık Cuma günü iPhone on iki ve iPhone on iki Pro modellerinin ülkemizdeki satışı başlayacak. Diğer modelimiz ise iPhone on iki Pro. iPhone on iki Pro'nun ise başlangıç modeli yüz yirmi sekiz gigabayt ve bu model ülkemizde on beş bin T L'den satışa sunulacak. Evet, şimdi hızlıca iPhone on iki modelini kutusundan çıkartalım çünkü gerçekten çok heyecanlıyım ve cihazı çok fazla merak ediyorum. Evet, ilk olarak kutunun jelatinini çıkartalım ki gerçekten çok zevkli. iPhone kutularını açmaya bayılıyorum. Tabii elimden düşürmezsem daha güzel olacak. Evet, cihazın kutusunu yavaşça açalım ve iPhone on iki modeli burada karşımıza çıkıyor. Mavi renk gerçekten çok şık bir tasarıma sahip ve yeni şu köşeli tasarımı da ilk bakışta çok beğendim. Eski modellere benziyor. Yani iPhone beş modeline benzer bir e, kenar tasarımı kullanılmış bu cihazda da. Jelatinini şöyle yine çıkartalım ve iPhone on iki modeli altı nokta bir inçlik ekran boyutuyla karşımızda. Bu arada kutu tasarımı ile alakalı fark edebileceğiniz bir değişiklik, kutular önceki modele göre bayağı bir küçüldü. Hatta neredeyse e, kutunun kalınlığı yarıya inmiş durumda. Apple çevre dostu politikalarıyla bilinen bir şirket ve iPhone on iki modellerinin kutusundaki adaptör ve kulaklığı çıkartarak kutunun boyutunu fazlasıyla küçülttü. Zaten e, fark etmişsinizdir. Önceki modellerde daha büyük kutular vardı. Bu modelde ise kutu boyutları bayağı bir incelmiş. Bu sayede de karbon salınımının daha az olduğunu söylüyorlar. Kutu içeriğinde ise telefonun yanında sadece e, gördüğünüz gibi bir tarafı Type-C, diğer tarafı Lightning olan bir kablo çıkıyor. Kutu içeriğinde pek fazla bir şey yok. Bu yüzden kutunun üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Ben e, cihazı başlatmak istiyorum ama istiyorsanız öncesinde e, on iki Pro modelini de bir kutusundan çıkartalım. Hızlıca o cihaza da bir göz atalım ve ikisini birlikte kurulumlarını gerçekleştirip tasarımına ve kamera gibi detaylarla videomuza devam edelim.
Evet, iPhone on iki Pro modelini kutusundan çıkarttık. Hızlıca onu da jelatinini çıkartıp şöyle kenara koyabiliriz. E, kutu içeriği yine aynı. E, bir adet şöyle bir tarafı Type-C, diğer tarafı Lightning olan bir kablo yer alıyor. Onun dışında kutu içeriğimizde başka bir şey yok. Evet, bunun da kutusunu kapatıp şöyle kenara koyabiliriz. Şimdi gelelim cihazlarımıza. Evet, tasarım konusunda önceki modele göre yapılan en büyük yenilik e, kenarları artık daha düz ve eski tasarıma geçilmiş. Yani eski iPhone modellerinde gördüğümüz e, köşeli tasarımı yine bu modellerde görebiliyoruz ve bence görüntüsü gerçekten çok şık olmuş. Onun haricinde hani eldeki hissiyatı da gerçekten çok güzel. Şimdi iki cihazın da arkası cam ama iPhone on iki Pro modelindeki bu cam biraz daha hani buzlu cam diyebileceğimiz bir hissiyatı var ve E, gayet şık duruyor. Evet, şimdi iki cihazımızı da başlatalım. Hızlıca kurulumlarını gerçekleştirip e, özelliklerinden bahsetmeye başlayabilirim. Öncelikle iki cihazda da Apple'ın en yeni nesil işlemcisi olan A on dört Bionic işlemciyi görüyoruz. Bu A on dört Bionic bir akıllı telefonda kullanılan en güçlü Yonga seti konumunda. iPhone on bir serisinde on bir ve on bir Pro modelleri arasında ekran tarafında çok büyük bir fark vardı. E, on iki serisinde ise bu fark tamamen ortadan kaldırılmış durumda. İki cihazda da e, aynı ekranlar bulunuyor. İki cihazda da altı nokta bir inçlik O L E D ekranları görüyoruz. Yani siz baz modeli satın aldığınızda ekran tarafında da yine çok kaliteli bir deneyim yaşayacaksınız. Şimdi hızlıca iki cihazın da kurulumlarını gerçekleştirelim. Sonrasında zaten arayüze ve kamera özelliklerine birlikte bakacağız. Evet, cihazların kurulumlarını gerçekleştirdim ve şu anda ana menüdeyiz. E, iki cihazımızı da kurduk. E, içerisinde tabii ki iOS on dört yüklü bir şekilde geliyor ve e, tasarımla alakalı ilk gözüme çarpan detay ekran boyutları ve e, kasa boyutları tamamen iki cihazın da aynı. Gözüme çarpan iki büyük farklılık var. Bunlardan bir tanesi arka taraftaki e, kullanılan malzeme. Malzemeler farklı ve e, kamera tarafında iPhone on iki Pro üç kamera artı lidar sensörle gelirken iPhone on iki modelinde iki adet kamera yer alıyor. Ee, birazdan bu kameraların performanslarını da tabii ki test edeceğiz. Ee, tasarımla alakalı şimdilik bahsedebileceklerim bunlar. Arayüzde de aslında bahsedebileceğim çok fazla bir şey yok çünkü e, klasik iOS on dört yüklü olarak geliyor. Kamera arayüzüne bakmak istiyorum. Bu arada iki telefonda zaten aynı olduğu için şu anda on ikiyi kapatıp sadece on iki Pro'nun kamera arayüzüne bakmak istiyorum. Şu anda cihazın kamera arayüzünü görüyorsunuz. Buradan ultra geniş açıya geçebiliyorum veya telefoto lense geçiş yapabiliyorum. Portre tarafına geçtiğim zaman burada iki x veya bir x olmak üzere iki farklı seçeneğimiz var. Bir önceki modele göre kamera tarafındaki en büyük yenilik e, geniş açı kamerada da artık gece modunu kullanabiliyoruz. Aynı şekilde ön kamerada da bu özellik geldi. iPhone on bir çıktığı zaman e, geniş açı kamera ve ön kamerada gece modunun kullanılmamasıyla alakalı çok fazla eleştiri almıştı. on iki serisinde ise bu olayı tamamen çözmüş diyebilirim. Şu anda tabii ki gece performansını test edemiyoruz ama hem inceleme videosunda hem de kamera testi videolarında cihazın e, gece modundaki performansına da detaylı bir şekilde değineceğiz. Şimdi kamera arayüzümüz bu şekilde. Video tarafına geçtiğimiz zaman burada farklı video seçeneklerimiz var.
dört K altmış videolar çekebiliyor ve yeni iPhone on iki serisi Dolby Vision on bit H D R videolar çekebiliyor. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik. Ee, iPhone on iki Pro modelinde dört K altmış F P S'te bunu yapabiliyor. on iki modelinde ise dört K otuz F P S, e, H D R on bit Dolby Vision videolar çekebiliyorsunuz. Sabitleyici gerçekten çok geliştirildi. Şu anda hani yine belli oluyor bu arada ama tabii birazdan video çektiğimiz zaman bu sabitleyicinin performansını daha iyi bir şekilde göreceksiniz. Ee, içerisinde hem optik hem de elektronik imaj sabitleyici bulunuyor ve bu sayede gerçekten hani telefon elinizde yürürken bile bir gimbal'da video çekiyormuşsunuz gibi e, güzel bir sabitleme performansı sunuyor. Şimdi cihazların tasarımı ve arayüzü bu şekilde. Şimdi isterseniz gelin birazcık bu cihazların kamera yeteneklerine göz atalım. Evet, şimdi hızlıca yeni iPhone on ikilerin kamera özelliklerinden bahsetmek istiyorum. E, iPhone on iki modelinde iki adet e, on iki megapiksel çözünürlüğünde kamera yer alıyor. Bunlardan bir tanesi geniş açılı, diğeri ise ultra geniş açılı kamera. E, bu modelde ise e, iPhone on iki ekstra olarak bir adet telefoto lens bulunuyor. Yani iki x optik zoom yapmanızı sağlayan bir lens var ve ekstra olarak da e, daha önce iPad Pro modelinde gördüğümüz lidar tarayıcı, yani üç boyutlu bir tarayıcı sensör bulunuyor. Bu lidar sensörün kullanım alanı gerçekten çok çeşitli. Onlara zaten inceleme videosuna detaylı bir şekilde değineceğim. Ama kamera tarafındaki avantajı düşük ışıkta çok daha güzel portre fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Ve iphone on bir serisine göre yapılan önemli bir geliştirmede ana kameraların diyaframı f bir sekizden f bir altıya düşürüldü. Ve bu sayede hem alan derinliği daha fazla arttı hem de düşük ışık performansı daha da geliştirildi. Şimdi iPhone on bir serisinde gece moduyla birlikte fotoğraflarda iyi bir düşük ışık performansı alabiliyordunuz. Ama bu diyaframın f bir altıya düşürülmesi sayesinde artık düşük ışıkta daha az grenli ve daha kaliteli videolar çekmeniz mümkün. Şimdi hızlıca cihazlarla birkaç tane fotoğraf çekeceğiz ve iPhone on iki serisinin fotoğraf performansına göz atmış olacağız. İki cihazın da kamera arayüzüne girdiğimiz zaman burada Pro'nun üç kamerası olduğu için bu üç kamera arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz. iPhone on iki modelinde ise sadece geniş ve gördüğünüz gibi ultra geniş kameralar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. iPhone on iki Pro modeliyle şöyle birkaç tane fotoğraf çekebiliriz. Hatta evet, şu anda çektiğim açı biraz daha iyi. Bundan sonra aynı açıda iPhone on ikinin performansını test ederiz. Şöyle iki x kamerayla da yine gayet hoş detaylar çekmeniz mümkün. Ultra geniş açıya geçtiğinizde de yine gayet hoş fotoğraflar çekmeniz mümkün. Aynı açıyla bir de iPhone on ikiyi denemek istiyorum. iPhone on iki modeliyle de hem ultra geniş açıda hem de normal geniş açı kamerada gayet güzel fotoğraflar çekmeniz mümkün. Şimdi de biraz bu yeni iPhone on iki modelleri portre tarafından nasıl fotoğraflar çıkartıyor bunlara bakalım.
Evet, bu videomuzun artık böyle sonuna gelebiliriz. Bu videoda iPhone on iki ve iPhone on iki Pro modellerinin kutu açılışını ve ön incelemesini gerçekleştirdim. E, cihazla alakalı detaylı inceleme videosu da çok yakında kanalımda olacak. Ondan sonra da farklı kamera testleri, oyun testleri gibi farklı içeriklerde belki bu cihazlar için hazırlayabilirim. Ama benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Cihazla alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmında bana tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.